Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlere fırında biber dolması tarifimle geldim. Mutlaka denemenizi tavsiye ediyorum. Sizleri çok bekletmeden hemen tarifime geçiyorum. İlk olarak 1 kilo biberimi yıkadım. Daha sonra sap kısmından kesiyorum. Daha sonra videoda görüldüğü gibi kesiyorum. Bu şekilde içerisindeki tohumları çıkartıyorum. Kapak kısmını tamamen kesmiyorum. Orada bir 2 santim kadar pay bırakıyorum. Bu şekilde tohumlarımı ayıklıyorum. Hepsini bu şekilde hazırlayacağım biberlerimin. Normalde ben biber dolmasını tencerede de yapıyorum ama bu şekilde de çok daha lezzetli oluyor. Denemediyseniz mutlaka benim tarifimle denemenizi tavsiye ediyorum. Gerçekten mükemmel bir lezzet. Zaten ben biber dolmasını çok seviyorum ama fırında olduğu zaman gerçekten lezzetine de lezzet katıyor. Hemen biberlerimi bu şekilde tohumlarını ayıklayacağım. Daha sonra iç malzemesini hazırlayacağım. İç malzemesini ben kıymalı olarak hazırlayacağım. Sizler isterseniz aynı tarifimi zeytinyağlı olarak da hazırlayabilirsiniz. Kıymanın yerine yarım bardak zeytinyağı kullanabilirsiniz. Hemen biberlerimi bu şekilde temizledim. Hemen iç malzemesi için 1,5 bardak pirinç, 150-200 gram kadar kıyma, 2 adet orta boy soğanı bu şekilde yemeklik doğradım. Hemen onu da ekledim. 2 yemek kaşığı salçam var. Benim salçalar karışık olduğu için 2 yemek kaşığı ekledim. Sizler 1 kaşık domates salçası, 1 kaşık da biber salçası kullanabilirsiniz. Yarım çay bardağı sıvı yağım vardı. Hemen onu ekledim. Baharatlarımı ekliyorum. Baharatlarımı tam not olarak videonun altındaki açıklama kısmına mutlaka ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Hepsini bu şekilde ekledikten sonra elimle güzelce karıştırıyorum. Ne kadar güzel karıştırırsanız o kadar lezzetleri birbirine geçecektir ve güzel olacaktır. Bu arada isterseniz soğanınızı sıvı yağ ile hafif kavurabilirsiniz. Daha sonra baharatlarınızı eklersiniz. Kalan malzemeleri ekleyip güzelce karıştırıp da hazırlayabilirsiniz. O şekilde de hazırlıyorum ama bu şekilde daha pratik oluyor. Hem de çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin diyorum. Pişmez diye düşünmeyin. Gerçekten verdiğim püf noktalarına uyarak yaparsanız yumuşacık, çok güzel oluyor. Mutlaka deneyin. Bu şekilde karıştırdıktan sonra biberlerimizi dolduracağız. Biberlerimizi çok fazla doldurmuyoruz. Benim şu anda soğanlarım diri olduğu için, soğanlar da eriyeceği için 1 santim kadar boşluk bırakıyorum. İç malzemesini güzelce karıştırdım. Hemen ellerimi yıkadım. Biberlerimi doldurmaya başlıyorum. Hafif kaşıkla da karıştırdıktan sonra biberlerimi dolduracağım. Ara ara kaşıkla iç harcınızı karıştırabilirsiniz.
Hemen videoda görüldüğü gibi dolduruyorum. Çok fazla doldurmamaya dikkat edin. Eğer soğanlarınızı kavurduysanız biraz daha az koyabilirsiniz. Çünkü benim soğanlarım diri dediğim gibi. Videolarımda yapmış olduğum tariflerin elimden geldiği kadar püf noktalarını vermeye çalışıyorum. Ama yine de aklınıza takılan herhangi bir şey olursa yorumlara yazarsanız gördüğüm zaman sizlere dönüş sağlarım. Yine aynı zamanda videonun altındaki açıklama kısmına malzeme listesini tam not olarak ekleyeceğim. Oradan da bakabilirsiniz. Ayrıca videomu sevdiğiniz kişilerle de paylaşabilir, bana bu şekilde destek olabilirsiniz. Videomu buraya kadar izlediyseniz çok teşekkür ederim. Sizlerden ricam yoruma kalp olur, emoji olur veya tarifim hakkında farklı fikirleriniz olabilir. Bunları benimle paylaşırsanız gerçekten çok mutlu olurum. Bizler de sizlerle bildiklerimizi paylaşıyoruz. Sizler de bizimle bildiklerinizi paylaşabilirsiniz. Hemen biberlerimi bu şekilde doldurduktan sonra borcamıma dizdim. Borcama dizdikten sonra 1 tatlı kaşığı salça, 2 yemek kaşığı sıvı yağ, göz kararı su ekledim. Suyumuzun biberlerin yarısına gelmesi yeterli olacaktır. Hemen göz kararı eklediğim suyumu da karıştırdım bu şekilde. Daha sonra biberlerimin üzerine gezdiriyorum. Eğer ölçü olarak da yapmak isterseniz koyduğunuzun pirincin 2 katı su olarak ekleyebilirsiniz. Ama eğer borcamınızın yarısına gelmiyorsa lütfen üzerini tamamlayın. Salçalı suyumu da döktükten sonra üzerini ilk önce yağlı kağıt ile kaplayacağım. Daha sonra da alüminyum folyo ile kaplayıp önceden ısıtılmış 180 derecelik fırında ilk olarak 40 dakika kadar pişireceğim. Daha sonra üzerindeki yağlı kağıt ve alüminyum folyoyu çıkartacağım. O şekilde de üzeri kızarıncaya kadar, suyunu çekinceye kadar pişireceğim. Kontrollü bir şekilde pişirebilirsiniz. Çatalla baktığınız zaman eğer istediğiniz yumuşaklığa geldiyse biber dolmanızı fırından alabilirsiniz. Ama eğer istediğiniz yumuşaklığa gelmediyse lütfen fırını kısın. O şekilde de suyunu çekinceye kadar pişmesini sağlayabilirsiniz. Hemen bu şekilde hazırladım. Önceden ısıtılmış olan fırının alt rafına koyuyorum. Orta rafına koymuyorum. Çünkü içerisindeki suyun ilk olarak kaynamasını sağlayacağım. Daha sonra üzerinin kızarması için orta rafa koyacağım. Sizlere bunu da belirteyim.
Biberlerim fırından çıktı. Gerçekten çok güzel piştiler, çok güzel kızardılar. Mutlaka tavsiye ediyorum. Sizlere servis anını da çekecektim ama ezan okumak üzere. O yüzden o kısmı çekmedim. Allah tuttuğumuz oruçlarımızı kabul etsin. Bir videonun daha sonuna geldik. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz mutlaka beğen butonuna basıp kanalıma hala abone değilseniz kanalıma abone olup yanındaki bildirim zilini açarsanız yeni yapmış olduğum tariflerden anında haberdar olursunuz. Kendinize ve sevdiklerinize çok iyi bakın. Başka bir tarifte, başka bir lezzette görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.